Alo?
Günaydın kardeşim, uyandırmadım değil mi?
Ah, olur mu? İlahi bu saatte.
Hadi o zaman kahveye gel.
Gelemem. Eyüp Sultan'a gideceğim de hazırlanıyorum.
Aa, hani bana da haber verecektin, beraber gidecektik. Aşk olsun.
E sen de gel.
Hemen pat diye olur mu? Evi organize etmem lazım. Ayşe kapıda kalır.
Ayşe dönmeden gider geliriz. Gel hadi. Niyetlendin madem. Şu kızın işi gücü için dualar etmiştim. Dün gece de rüyamda hep Sedef'le uğraştım. Bir gideyim ferahlayayım dedim.
Ay ne iyi olurdu.
Hadi hazırlan. Hava güzel. Vapurla geçeriz karşıya. Oradan bir otobüs.
İyi, dur hazırlanayım ben de.
Bir saat sonra iskelede buluşuruz.
Aa, ay tamam. Dur. Ali Rıza'ya da haber vereyim. Olmazsa Ayşe dükkana gider.
Heh. Tamam. Hadi görüşürüz bir saat sonra.
Oh.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, buyurun.
Aferin kızına. Güzel dükkan olmuş.
Sizinle tanışıyor muyuz?
Ben damadın ortağıyım.
Öyle mi?
İyi çocuk. Çalışkan çocuk ama bazen çok huysuzluk ediyor. Söyle biraz akıllı olsun.
Özür dilerim ama lisanınızı hiç anlamıyorum. Doğru yere geldiğinizden emin misiniz?
Çok eminim Ali Rıza Bey. Nerede olduğumu gayet iyi biliyorum.
Peki benden ne istiyorsunuz?
Dedim ya işte. Söyle damadına akıllı olsun. İşine baksın, hiçbirimizin düzeni bozulmasın.
Buyurun kendiniz söyleyin.
Oğuz mu geldi? Nerede?
Günaydın babacığım.
Siftahı benden, bereketi Allah'tan. Hadi eyvallah.
Beyefendi. Alır mısınız şunları? Beyefendi. Beyefendi.
Kim bu?
Baba? Babacığım ne oldu?
Aklını kaybetmiş zavallı.
Ne istiyor?
Yanlış yere gelmiş. Tanımadığım birini sordu.
Bak sana tayinli çörek aldık. Ama biz dayanamadık, yedik sahilde. Bu senin.
Teşekkür ederim.
Babacığım. Dün akşam için kusura bakmadın değil mi? Darılmadın.
Ne münasebet. Habersiz gelen bizdik.
Bu tartışma yine en başa dönecek. İyisi mi sen çayları koy Necla'cığım.
Evet. Senin var mı? Aa, soğumuş bu, tazeliyorum.
Ben salatayı yaparım, gerisine karışmam. Balıkları yaparken ortadan kaybolurum, haberin olsun.
Tamam canım. Daha yakmayacağım zaten erken. Acıktın mı?
Şimdi aç değilim ama yarım saat sonra ne olur bilemem. Ben bir Kaan'a bakayım, uyanmış mı?
Hı hı. Efendim.
Hazırlanıyor musun?
Ne istiyorsun?
Hiç. Yola çıkıyorsun, onu hatırlatayım dedim.
İyi, tamam.
Hemen kapatma ya. Canım sıkılıyor zaten. Erken erken kalktım bugün iş stresiyle.
Uzatma. Ne söyleyeceksen söyle, kapat.
Biraz önce kayınpederinin dükkanına uğradım.
Ne yaptım dedin?
Çok güzel dükkan olmuş. Aferin Leyla yenge. Bizim paralarla kolluyor babasını. Her yerde gözüm kulağım var, görüyorsun.
Her şeyi biliyorum diye geziniyorsun ortalıkta ama hiçbir şey bildiğin yok. Dükkan, mükkan.
Daha uyanmamış.
Neyse, önemli olan ana fikir. Bana bir yanlış yapma, bütün ailenden alırım hırsımı.
İşi hallet, bana borcunu öde. Başka da bir şey düşünme.
Oğuz. Ne oluyor?
Yok bir şey. Akşam gideceğim ya. Onu söylüyor Seyfi Bey.
Gitme.
Söyledim. Borcumu ödemem lazım Leyla. Yoksa her şeyimizi kaybederiz. Az kaldı. Az kaldı.
Baba?
Ha.
E yemedin, aşk olsun.
Çok erken kahvaltı ettim yerim. Ha. Unutmadan şu hesabı kitabı konuşalım.
Ne hesabı? Gel lütfen.
Yok. Bu şartla kabul ettim bu dükkanı biliyorsun. Başka türlü olmazdı.
Tamam, bakarız sonra. Biz seni görmeye geldik.
Ali Bey de buradayken halledelim şunu. Kafamdan gitsin rahat edeyim.
Babamı tanıyacaksın daha. Böyledir.
Efendim.
Siz engel oluyorsunuz değil mi işlerime? Bütün müşterilerim tek tek işlerini alıyor benden.
Sakin ol. Benimle ilgisi yok.
Kim bilir neler söylüyorsunuz etrafa. Bu çok ayıp Yaman Bey. Benim ekmeğimle oynamayın, çok fena olur.
Beni tehdit etme Ferhunde. Sana ofis verdim. Müşterilerimi paylaştım. Şimdi birlikte çalışmadığımızı söylüyorum tabii arayanlara.
Ben bunun hesabını sorarım.
Elinden geleni yap. Bir daha da beni arama. Yeter be. Aa.
Anında haberdar olabilirsiniz.